Emine. Osman. Emine. Seni çok özledim. Ben de seni çok özledim. <laughs> Oy dereler dereler neler bilirim neler. Senin değil benimdir o kara gözler. <laughs> Osman. Hey! Çekil kızımın yanından. Niye çekilecekmişim? Parasıyla değil mi? Parayı vermeden düdüğü çalamazsın. Emine'nin başlık parası 600 bin miydi? Evet, altı bindi. Ben altı bin veriyorum. Al. <laughs> Emine için ne versem azdır. Tamam mı? ...Kulaklar ne? Bay anasını! Trende tokatladılar... ...Paralar gitti. Yıkıl karşımdan... ...Yakalarsam alırım ayağımın altına! Beni ver, beni be. <laughs> bırak! Bırak! Bırak, bırak geberteceğim seni! Atıyorum! <laughs> Beni dolandırdılar Osman. Hasan aileler üstten bir takım kağıtlar imzaladı. Malımızı, toprağımızı elimizden aldılar o. Oh. Onlardan <laughs> cima al Osman. Almazsan gözüm açık gider. Söz ver bana. Ölmeden söz ver. Söz baba. Öcünü alacağım. Başın sağ olsun Osman, baban çok iyi adamdı! Bu köyde sana deli Said derler ama bence köyün en akıllısı sensin! Evet! En akıllısı benim! Ne istiyorsun onu söyle! Hasan Ağa'dan babamın intikamını nasıl alırım, düşünüyorum bulamıyorum! Silahlan daha çık! Eşkıya ol! Rüstem'i vur! Durmuşu kez. O zaman Hasan Ağa teslim olur. Teslim olur mu? İyi ama silahı nereden bulacağım? Nasıl eşkıya olacağım? Merak etme! Ben seni bir numaralı eşkıya yaparım! <laughs> tamam mı eşkıya oldun be Osman? Yakıştı değil mi? Çok yakıştı! Bu gece ilk işim Emine'yi kaçırmak! Hadi eyvallah! Seni uykuda kaçırıyor. Osman. Emine, sen misin? Benim. Ben de şimdi seni kaçırıyordum. Sen şimdi sırtımdaki çuvalın içinde değil misin? Değilim. Peki çuvalın içindeki kim? Hı. Yoksa Yine babanı mı kaçırıyorum? Bir bakalım. Aa, ananmış. Neredeyse ananı kaçıracaktım. Horluyor. Allah'tan anamın uykusu ağırdır. Top atsam uyanmaz. Ananı çıkarayım, sen gir çuvala. Yürüsem olmaz mı? Olur tabi. <laughs> her tarafa arayacağız. Dağı taşı, her deliği arayacağız. O herifi diri istiyorum! Diri elime geçsin ki dirisini yüzeyim! Kız kaçırmanın ne demek olduğunu öğrensin! Hepiniz hazırlanın hadi! Osman biraz dinlenelim. Peki hadi gel. Emine korkma, yanında ben varım. Dağları titreten eşkıya Osman'ın yanında korku nedir bilmem ben. Peşimize düşmüşlerdir değil mi? Düşsünler. Yanında çok mutluyum. Babam bizi yakaladığı yerde kurşunlar öldürür vallahi kurşunlasın. Artık bizi ölüm bile ayıramaz Osman'ım. Emine, çok mu üşüyorsun? Ha, üşüyorum Osman'ım. Kız sokulma, kendimi tutamayıp kuduracağım vallahi. Elimden bir kaza çıkacak. Tutma kendini. Hadi kudur artık. Öyle mi? Kudurayım mı? Bak sonra fena olur. Olsun. Artık ne olacaksa olsun sabrım kalmadı. Karın olmak istiyorum. Haklısın. Elimi çabuk tutup senin işini hemen bitireyim. Ben gidip soyunayım. Babası gelmeden şu işi bitireyim. Aa, Hasan Emmi, gene mi sen? Ne zaman Emine'ye niyetlensem, karşıma sen çıkıyorsun. Sonunda senin başına bir kaza gelecek ama dur bakalım. Kes <laughs> sesini! Sen kim, benim kızımı kaçırmak kim? Ha! Dua et, kızım seni seviyor. Yoksa seni gebertirdim. Hasan ağa, ben eninde sonunda Emine'yi alacağım, haberin olsun. Parayı getir, Emine'yi al. Bekle beni Emine. Başlık parasını tamamlayıp, seni alacağım. Hmm. Gene İstanbul'a gidiyorum. Gel, seni bir öpeyim. Pööösttttt! Eh, sonra öperim. Güle güle Osman'ım. <laughs>